Peçe 4x4'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cihan. Bugün sizlerle yine harika bir projeyle beraberiz. Bugün NP300 Navara'da facelift işleminden sonra kaplamayla beraber detaylandırmasını yaptık. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi, aynı zamanda güncel işlerimizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yapıcı ve eleştirisel yorumlarınızı da videomuzun yorumlar kısmından lütfen bizlere bırakın. Şimdi arabaya geçiyoruz. Bu araba biz daha öncesinde hazırladığımız bir arabaydı bu. Gri renkli olan bir Navara'mız. Facelift işlemini bu şekilde yapmıştık. Gri renk biliyorsunuz facelift ile beraber çok güzel olan bir renk. Yalnız müşterimiz tavsiyelerimize uydu. Harika bir renk kombini gerçekleştirdik ve bu arabayı Inozetek'te çöl rengi dediğimiz sahra rengine çevirdik biz. Tantlı'ya geçiyor bu Inozetek'te. Gördüğünüz gibi zaten arkamda araba dışarıda. Yani şimdi zaten videonun ileri kısımlarında da arabaları dışarıda göreceksiniz. Araba her yerde inanılmaz patlıyor, inanılmaz dikkat çekiyor. Aynı zamanda biz dodiklerini genişlettik. Vinç çektiğim bir eksikti, onu yaptık. Panjur içerisinde bir bar yaptık. Aydınlatma barı. Kombinimizi tamamladık. Şimdi arabamızı teslim edeceğiz. Arabanın detaylarına baktığınız zaman zaten ne demek istediğimi çok çok iyi anlayacaksınız. Bundan sonraki aşamada arabanın detaylı videolarını sizlere göstereceğiz. Bir sonraki projede görüşmek üzere diliyorum. Hoşçakalın.